Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün de sizlere şöyle gördüğünüz gibi salatalıklarımı gösteriyorum. Bildiğiniz gibi bundan bir iki gün önce çileklerimi göstermiştim ve ahududularımı. Şimdi de salatalıklarımı gösteriyorum. Onlar da böyle artık büyümeye başlamış böyle. Ben eğer bunların başında olsaydım bunlar tabii ki de kocaman olurdu şimdi ama sulanmamış, bakılmamış, bu kadar olmuş. Ama bakın şöyle çiçek açmaya başladılar. Bunlar inşallah salatalık falan verdiği zaman da sizlere mutlaka bunların salatalıklarını da göstermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Henüz çiçek halindeler. Henüz salatalık falan yok. Şöyle dibinde nanelerim var. Bakın naneler misler gibi çok da güzel kokuyor. Böyle nanelerle hepsi bir arada bakın. Naneler de tabii o kadar kurak ki hava. Yağmur yağmamış bir aydır neredeyse. Böyle nanelere bakın. Kimisi sararmış, kimisi yeşil. Böyle salatalıklarımı böyle avla kenarına yaptım. Evimin kenarında böyle. Çok zevk veriyor bana arkadaşlar böyle uğraşmak. Uğraşmayı çok seviyorum böyle bahçeyle falan. Yazın geldiğim zaman küçücük bir şey böyle yapıyorum. Böyle burada portakal ağacım var. Yalnız bu sene bu 2 yıllık falan bir portakal. Normal şartlarda aslında üstünde aldığım zaman portakal vardı ama don olmuş. Don Mart, Nisan gibi biliyorsunuz ki çok meyvelere zarar verdi. Bu da çok zarar görmüştü. Birçok dalı da kurumuştu. Ben o dallarını temizledim. İnşallah artık kendine gelir. Bakın ama yaprakları falan çok canlandı, güzel. İnşallah seneye don olmazsa belki meyve verebilir. Fasulyelerimi size yine gösteriyorum. Şöyle çiçeklerine bakın ve fasulye yavruları da vermeye başlamış. Gördüğünüz gibi mısırlar da atmıştım böyle bahçeye. Lahanalar falan var. Neredeyse kuruyacaktı ben geldiğim zaman. İstanbul'dan cumartesi günü geldim. Yani kurbandan bayağı sonra. Burada da mandalina fidem var. Bunu da yine bayağı oldu. 3 sene falan olmuştur. Ziraattan aldım ben bunları ama bunlar da böyle bakın yine kurumuş. O yüzden biraz zarar görmüş galiba. Hep don mahvetmiş bunları. Bu sene meyve falan vermediler. Hatta kurumuş çoğu yerleri de kırdım, temizledim. Arkadaşlar şöyle gösteriyorum sizlere. Bahçemi çok seviyorum. Bunlardan fasulyeler olunca fasulye yiyeceğiz inşallah. Bakın çiçek vermeye başladılar. Bak geldim bir hafta yani 3-4 gün oldu. Bakın şöyle küçük küçük. Daha yeni geldim, sulamaya başladım ve meyve vermeye başladı. Yani sebze. Çiçeklerine bakın.
Evet arkadaşlar, bunları sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle yine gösteriyorum. Öyle bir vlog çekeyim. Bunlar çok severek ilgileniyorum bunlarla. Büyük bir zevk veriyor bana. Bunları da sizlerle dedim arkadaşlarımla bir paylaşayım, göstereyim. Bakın böyle kabaklarım var. Dikmiştim yine. Buradan yukarı gidecek onlar olursa tabii ki. Bal kabağı bunlar. Bal kabağını da çok seviyorum. İnşallah olur. Geçen yıl 2-3 tane olmuştu. Küçüktü ama çok böyle güzeldi yani. Arkadaşlar. Domatesler de dikmiştim. Domateslerin buraya diktiklerim tutmuş ama yukarıya bahçenin bir de yukarısında azıcık bir yer var. Oraya dikmiştim biber falan. Onlar çoğu kurumuş. Şöyle. Bunlar da hep ziraattan aldığım domatesler. Böyle çatal domates falan demişlerdi bana. Çok güzel. Böyle iri iri oluyor biliyorsunuz. Güzel bir domates. Çok da olduğu zaman lezzetli oluyor ve yiyoruz da. Ben çok seviyorum. Hatta menemen falan yaparken menemenin içine de katıyorum. Büyük bir lezzet veriyor. Ekşimsi bir tat veriyor. Tabii bizim öyle yapacak kadar yok burada. Ancak yiyebiliriz belki olursa. İşte benden bu kadar arkadaşlar. Kısa bir vlog çekeyim dedim. Arkadaşlarımla paylaşayım istedim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın.